Yargıtay kişinin eşinin giyim tarzına, gideceği yerlere ve görüşeceği kişilere müdahale etmesini boşanma sebebi saydı. Bu kararı nasıl değerlendiriyorsunuz? Şimdi e, bakın, Yargıtay kişi eşinin giyim tarzına karışamaz. Karışmaya kalkarsa, eşi de bundan dolayı boşanmak isterse hakim bu, bunu sebep olarak görür. Erkek haksız olur ve hakim onu boşar. Ee, yani kişi karısının giyimine karışamaz. Cırılcıplak da gezmek istese karışamaz yani. Şimdi bu olacak iş midir? İşte yüz yıldır yönümüz batı olunca, e, batı kanunlarını aldığımız için ya bizim Yargıtay'ımız da işte böyle karar veriyor. Halbuki bu Yargıtay Osmanlı devrinde kurulmuştu. Yargıtay nedir? Mesela normal ilk derece mahkemeleri, bu bildiğiniz adliyedeki normal mahkemeler, bunlar ilk derece mahkemesidir. Yerel mahkemeler. Bunların verdiği karara itiraz ederseniz bir üst mahkeme vardır, istinaf. Oraya gider, orada tekrar incelenir. Üst mahkemede. Ekseriyetle duruşma yapılmaz. Duruşmasız bir şekilde kağıt üzerinden incelenir. Dosya üzerinden yani incelenir. Orada da çıkan kararı beğenmezseniz üst daha üst mahkemedir Yargıtay, oraya gider. Ve o e, Yargıtay'ın kararı bağlayıcıdır. Kesindir. Hüküm kesinleşmiş olur. Yargıtay'ın kararı tüm mahkemeler için emsaldir. Yani Yargıtay bir karar verdiği zaman o artık ondan sonra tüm mahkemeler onu dikkate almak zorundadır. Her hakim, mesela e, avukat e, Yargıtay kararını mahkemeye delil olarak sunar. Filan e, Yargıtay'ın filan dairesinin filan kararına göre şöyle şöyledir. O halde bizim bu dosyamızda da böyle karar verilmek zorundadır der. Yani Yargıtay'ın bir konuda karar vermesi tüm mahkemeleri için bağlayıcı ve tüm mahkemeler için örnektir. Tüm hakimler ona bakar. Hakim bilmiyorsa bile Yargıtay'ın kararını, e, avukatlardan birisi o kararı sunduğu zaman e, onu okur, dikkat eder o karara. Çünkü ona göre karar verecektir. Ve işte şimdi bu Yargıtay böyle bir karar vermiş.
Yani diyor ki kişi karısının nasıl giyineceğine karışamaz. Diyelim ki kadın çok açık saçık giyinmek istiyor. E erkek de buna razı olmuyor haliyle. Zaten erkekse buna razı olmaz. Öyle değil mi yani? Hani erkeksen zaten razı olmazsın. Yani karının açık giyinmesine razıysan, yani bir şey demek istemiyorum. Yani bir erkek nasıl karısını kıskanmaz? Buna erkek mi denir yani? Yargıtay tamamen batılı bir kafayla düşünmüş ve kişi karısına karışamaz diyor. Yani kimle görüşeceğine. Diyelim ki mesela karısı elin adamıyla her gün görüşüyor, buluşuyor, geziyor, dolaşıyor, yeme yemeğe gidiyor, geziyorlar, dolaşıyorlar. Belki de zina da ediyorlar. Karışamazsın diyor. Lafa bakar mısınız ya? Şimdi ben yani diyelim ki insan karısı ya bir erkekle flört ediyor, ona karışamayacak, öyle mi? Yani işte böyle olunca e, Yargıtay böyle karar verince bunun sonucunda çok daha kötü olaylar olur. Yani güya Yargıtay bu şekilde karar vermekle olayları azaltmak mı istiyor? Yani erkek karışmasın ve böylece işte kavga çıkmasın, ne yapıyorsa yap, yapsın, bana ne desin. Böylece olaylar azalsın, mahkemeler azalsın. Hayır, tam tersine. Hiçbir erkeğin fıtratı bunu kabul etmez ve e, ma, kanun yoluyla hakkını alamazsa ve kanun yoluyla karısını durduramazsa çok daha kötü şeyler yapar. Kanun yoluyla durdurabilseydi belki kötü bir şey yapmazdı. Ama kanun yoluyla durduramayınca karısını, karısı cırılcıplak geziyor diyelim. Şimdi erkek çıldırıyor her gün. Karısı diyelim ki biriyle flört ediyor. Şimdi nasıl çıldırmasın yani? Şimdi kanun kendisine hak vermiyor. Ne yaparsa yapar diyor. Şimdi, bakın, eşinin giyim tarzına, gideceği yerlere ve görüşeceği kişilere müdahale edemezsin diyor. Eğer edersen, kadın da bundan dolayı eşim bana kılık kıyafetime karıştı, filanla flört ediyordum, ona karıştı derse boşanma sebebi ve hakim bunları boşayacak yani. Yani batılı olmaya çalışıyorlar. Fakat bunun sonucunda çok kötü olaylar olur.
Ee, sürekli bir özenti içindeler. Aşağılık kompleksi var. Yani Batı'da böyle, o halde biz de öyle olmalıyız gibi. Bir aşağılık kompleksi var yani. Taklitçiler. Taklitçiler. Batı bir gün bu kanunu değiştirirse bizimkiler de değiştirir. Hep arkadan gitmeye alışmışlar. Taklitçiler. Batı'da bu değişecek ki Türkiye bunu değiştirsin. Batı'dan önde gidelim demezler. Allah'ın kanunu Batı'nın önündedir. Ve Allah Azze ve Celle e, buyuruyor ki "Er-ricalu kavvamun alen-nisa." Erkekler kadınlar üzerinde yöneticidir. Dolayısıyla tabii ki karışır. Kur'an böyle söylüyor. Batı başka şey söylüyor. Şimdi Müslüman mısın? Hristiyan mısın? Yahudi misin? Neysen kararını ver. Kur'an diyor ki er-rical, erkekler kavvamun alen-nisa. Kadınlar üzerinde yöneticidir. Batı başka bir şey söylüyor. Siz Batı'yı tercih ediyorsunuz. Ondan sonra da Müslümanız diyorsunuz, öyle mi? Kur'an kadınları örtünmeyi emrediyor. O halde şimdi hangisini yapacaklar? Batı'nınkini tercih ediyorlar. Peygamberimiz buyuruyor ki kullukum ra' yani ra'in, hepiniz çobansınız diyor. Ve kullu ra'in mes'ulun an ra'iyyeti, her çoban da güttüklerinden sorumludur. Hepiniz ailenizin çobanısınız. Çoban karışmaz mı? Çoban karışmaz mı evine? Peygamberimiz, bak Allah öyle söylüyor. Peygamberimiz böyle söylüyor. Avrupa başka bir şey söylüyor. Türkiye Yargıtay'ı Avrupa'nın dediğini alıyor, Allah'ın ve Resul'ün dediğini almıyor. Bir kere kocanın dediği şey Allah'ın emri zaten. Yani bir kere koca diyelim karısının çıplak gezmesine razı değil. Bu zaten Allah'ın emri, Allah'ın emrine davet etmiş oluyor aynı zamanda. Yani böyle giyinme, Müslüman kadın gibi giyin. Şimdi bu zaten Allah'ın emrine davettir. Yapması gerekeni yapmaktadır. Sanki suç işlemiş gibi. Yani bunu suç kabul ediyor. Yani sen karına dedin ki çıplak gezme, düzgün giyin. Ha, sen suç işledin yani.
Ve karın bu sebepten seni mahkemeye verebilir ve e, seni boşayabilir. Ya da mesela biriyle flört ediyordu, sen bir şey de yapmadın yani sadece kanuna başvurdun belki ya da işte yapma etme dedin. Normalde bir erkek daha da sert olur da. Ha, diyelim ki mesela yumuşak bir erkek böyle bir şey olduğu halde e, sadece güzelce dedi ya yapma etme bu adamla görüşme bak ailemiz yıkılacak. Ha, kadın gitti mahkemeye ve hakim onu haklı buldu. Sen dedi bu kadının flörtüne de karışamazsın. Görüşeceği kimselere karışamazsın. Yani efendim ben e, biri şöyle derse yani Yargıtay'ın kastettiği flört değil, görüşeceği kişiler. Yani kadın öyle diyebilir, ben sadece görüşüyorum der ama erkek bilir ki bunlar flört ediyor. Şimdi ne olacak? Yani Yargıtay hakim ne, ne bilecek yani bu kadın onunla flört? O konu kocası bilir yani. Ve kocası diyor ki bu kadın aslında bununla flört halinde. Öyle görüşme falan da değil yani. Velhasıl Allah hükmünü koymuş, Peygamberimiz açıklamış. Bunlar ona uymuyorlar. Gidip Avrupa'nın peşinden gidiyorlar. İşte demin hani okuduk ya, bakın sorular üst üste geldi, iyi oldu. Yüzde yetmiş çocuk Avrupa'da, yüzde yetmişi, bazı devletlerde yüzde altmış, bazılarında yüzde elli. Çocuklar gayrimeşru. İşte eğer kadın istediğiyle görüşürse bunun sonu flörttür ve zinadır. İşte o zaman bizde de böyle olacaktır. Bizde şu anda yüzde üçmüş yaklaşık gayrimeşru çocuk sayısı. Biz de yakında yüzde altmışlara çıkarız eğer bu kafayla devam edersek. Yüzde üç bile İslam toplumu için büyük bir ayıptır. Yüz çocuktan üç tanesi gayrimeşru. Bu az bir terbiyesizlik midir? Az bir namussuzluk mudur yani? Yüz çocuktan üçü az mı yani bu rakam? Ve Yargıtay'ın bu kararıyla bu yüzde üç, yüzde on, yüzde yirmiye çıkar. İstediğiyle görüşebilir diyor kadın. E görüşürse bunun sonu flört, sonu da zina. Allah'a uymuyorlar, Avrupa'ya uyuyorlar.